Evet.
Belki bir şey olabilirdi derken e, altmış birinci dakikaya geldik. O malum pozisyonu ve e, Aytaç Kara altmış birinci dakikada tehlikeli bir bölgede sert bir faul yaptı.
Evet.
E, Necip Uysal'ın bileğine bastı.
Evet.
E, net bir şekilde bastığı gibi de çekmedi. Biraz bastı aslında doğruyu söylemek gerekirse ve bu pozisyonda aslında film koptu gibi. En azından Beşiktaş çevresinden film koptu. Ve e, Aytaç Kara'nın bu arada sarı kartı vardı. E, şu an bakmak istiyorum. Tam süresine bakamıyorum da Aytaç Kara'nın bir sarı kartı vardı. E, devamında Beşiktaş oyuncular ve teknik heyet bu pozisyonda Aytaç'tan iki, Aytaç'ın ikinci sarıyı görmesini istediler. Ben bana göre de haklılardı yüzde yüz bir şekilde ama e, hakem Halil Umut Meler pozisyonu es geçti. Hatta sana şunu da sormak istiyorum abi ekstra. Şimdi sosyal medyada bazı küçük tartışmalar oldu. Tamam belki sarı karta hakemler e, sarı kart için VAR'a gitmiyorlar ama ikinci sarı karttan kırmızı görmesi gerekiyor. Burada VAR'a gitmesi gerekmiyor muydu? Hakemin dediler.
Evet.
E, bu şekilde topu sana atmak istiyorum.
Şimdi şimdi uzun uzun konuşmadan e, başlık ya da özet anlamında şu cümleleri kullanmak istiyorum izninle. Bir, evet, o, o pozisyonda Aytaç Kara'ya ikinci sarı kart gösterilmeliydi.
Tabii.
Yani ikinci sarı karttan dolayı kırmızı kart gösterilmeliydi. Bu net, bu benim düşüncem. Ha, bunu aksini savunan, aksini düşünen, aksini konuşan insanlar da var. Yorumcular anlamında. Bazı yorumcular ben dinledim. Hayır, o e, mücadele esnasında rakibin ayağına geldi, bileğine geldi, kart gerekmiyor diyenler de var. Ama benim görüşüm, hatta e, beynine, yüreğine inandığım bazı insanlar da, hakem kökenli insanlar da hiç bu tartışılmaz diyor ki bence de tartışılmaz. Orada da bir sarı kart gerekiyordu. Doğal olarak ikinci sarı kartın karşılığı kırmızı kart olduğu için Aytaç Kara'nın oyundan çıkması, çıkartılması, kırmızı kartı görmesi gerekiyordu. Bunu bir tarafa bırakalım. Bunu net bir biçimde dile getirdik şu anda. İkinci olay. Olay şu. FIFA'nın mevzuatı gereği durum şu şekilde. Sarı karta VAR müdahale edemiyor. Cümleyi tersten kuruyorum. VAR hakemi sahadaki hakeme bu oyuncuya sarı kart gerekiyor diye uyarıda yapamıyor. Yaparsa kendisi cezaya girer hakemin. Yani VAR hakemi hiçbir zaman hiçbir şekilde sahadaki hakeme kulaklıktan hocam burada sarı kart gerekiyor deme hakkı, yetkisi, lüksü, bilgisi, görgüsü yok.
Peki Atilla abi, sosyal medyadaki tartışmaları da üstüne ekleyerek şunu soruyorum.
Devamını getir. Evet.
E, çünkü bu çok konuşuldu. İkinci sarı karttan kırmızı göreceği için VAR'a çağırmalıydı diyenlere e, bir açıklama yapar mısın acaba bununla ilgili olarak?
O O da olmuyor işte.
Tabii, ha.
Yani ikinci sarı kart, ikinci sarıdan olacağı için e, bu sarıya müdahale edilmesi, VAR hakeminin bu ikinci sarıdır arkadaş e, atılması lazım diye de bir olay. Sarı kart sarı karttır. İlkin, yani bu FIFA'nın uygulaması. Yoksa ben de mesela o şekilde düşünüyorum. Ama o, o, o şekilde işin içinden de çıkılmayabilir. Belki FIFA bunu aylarca, yıllarca konuştuktan, düşündükten sonra, masaya yatırdıktan sonra böyle bir uygulamaya gitti. Ha yarınlarda değişebilir. Ben şu anki FIFA'nın talimatını ve de FIFA'nın talimatı doğrultusunda Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve de dünyadaki uygulamayı anlatıyorum şu anda. Dünyadaki uygulama bu. Yani Kongo'ya da gitseniz, Japonya'ya da gitseniz mevzuat bu. Yanlış uygulayanlar olabilir. O ayrı bir mevzu. Yani yarınlarda değişebilir. O sosyal ortamda, e, sosyal medyada dile getirildiği gibi. Hatta ben de ona yakın düşünüyorum. Mesela ilk sarı kartta VAR hakemi hiç müdahale etmesin. Edemiyor zaten. Böyle bir yetkisi, hakkı yok. Ama ikinci sarı kartta, çünkü ikinci sarı kart ne demek? Kırmızı kart demek. Orada eğer maçın hakemi o sarı kartı atlıyorsa çok büyük bir hata yapıyor demektir. O zaman işte VAR hakemi, ama onu da VAR hakeminin sarı kartları çok iyi takip edip ha şunun vardı, bunun vardı, bu bak burada müdahale edeyim, e, burada etmeyeyim gibi çok karmaşık elmalarla armutların toplanması gibi bir tablo da ortaya çıkabilir. Haliyle lafın özü şu andaki mevzuat, FIFA mevzuatı, yani dünyadaki uygulama şudur. VAR hakemi kesinlikle sarı karta karışamıyor kardeşim. Ha bu Türkiye'de bilinmediği için de kaoslar çıkıyor, krizler çıkıyor. Mesela taç atışını niye yanlış verildi, VAR hakemi taç atışına niye müdahale etmedi diye e, Süper Lig e, teknik direktörleri bile günümüzde var, Türkiye'de var anlamında söylüyorum. Bu bilmemekten kaynaklanıyor, yanlış bilmekten kaynaklanıyor. VAR hakemi belli kararlarda devreye girebiliyor. Nedir bu? Doğrudan kırmızı kart. Nedir bu? Penaltı. Nedir bu? Offside'dan atılan gol. Dört tane kıstas var. Topun çizgiyi geçip geçmedi ona benzer. İşte dört tane kıstas var. İki elimi kaldırmayayım, tek elimi kaldırayım. Dört tane e, ölçü var. Yok, bunun dışına çıkamıyorsun. Hatta ben bak detay vereyim. E, maçtan sonra hakem dostlarla konuştum. Hala Süper Lig'de görev yapan insanlarla konuştum. Merkez Hakem Kurulu üyeleriyle konuştum. Bak çok önemli manşet niteliğinde bir bilgi vereceğim şu anda. Bu VAR konuşmalarını kayda alındığı için maçtan sonra Serdar Tatlı, yani Merkez Hakem Kurulu Başkanı Serdar Tatlı bizzat dinliyormuş. Yani ve de Serdar Tatlı'nın talimatı şu: arkadaşlar sarı karta uyarmayın, sarı karta müdahale etmeyin. Eden olursa bu benim uyarlamam, yakarım.
VAR hakemlerine yönelik olarak. Yani hiçbir VAR hakemi kalkıp da sahadaki hakeme sarı kart hocam bu demeyeceksiniz. Bu diyen hakem, VAR hakemi yani kendini yakar. Ha şimdi sadede geliyorum ben. Şimdi bu, bu kadar olaydan sonra misal bu maçta VAR hakemi deseydi ki arkadaş e, Halil Umut Meler'e yani telsizde hocam burada sarı kart var. İkinci sarı kart şu kart. Direkt sarı kart yani var deseydi ne olacaktı? Halil Umut Meler o anda zaten şeye gitse kendini de yakardı Halil Umut Meler. Monitöre gitseydi, kameraya gitseydi.
VAR'a gitse.
O, o zaman tam bitmişlerdi. Ha şöyle mevzuat doğrultusunda yapılan talimat, verilen talimat doğrultusunda çok kırık not alırlardı. Bunun tartışmasını ayrı yaparız. Belki de doğruyu bulmak anlamında yarınlarda bu değişecektir. E, İkinci sarı uygulaması dev, sıra, sırasında VAR hakemi devreye girebilecektir yarınlarda ama girebilir. Mevzuat değişebilir. Ben ısrarla söylüyorum.
Bence girmeli mesela. Ama bu sezon başında yapılmalıydı.
Eyvallah.
Şu anda değiştirilemez tabii ki bu saatten sonra.
Ama bunun tabii ama bu dediğim gibi Türkiye'nin kararı değil. Türkiye Futbol Federasyonu'nun kararı değil.
Tabii.
Merkez Hakem Kurulu, yani bizim Türkiye'deki Merkez Hakem Kurulu'nun kararı ve uygulaması değil. Bu FIFA'nın uygulaması. FIFA'nın şartı bu. Yani nihayette futbol evrensel bir oyundur. Türkiye'de ayrı, İtalya'da ayrı oynanmıyor. Kurallar tüm dünyada öyle. Hani sen bazı kuralları ufak tefek şey yapabilirsin e, maç içerisinde. Ama oyun kuralları sabittir. on bir kişiyle oynanır, offside bellidir, penaltı bellidir. Sen diyemezsin ben penaltıyı kaldırdım diye. Veya kale direkleri iki kırk dörde yedi otuz ikidir. Ben iki kırk iki elliye dokuz metre yapıyorum diyemezsin. O zaman FIFA der ki bir dakika kardeşim, burası sizin çiftliğiniz değil. Bu kurallar dünya çapında. O zaman bir uyarı yaparlar. İkinci de ihraç. O kadar net. Yani bu geçmişte yaşanmış bir olaydır. Şimdi sadede geliyorum. Dediğim gibi VAR hakemi kesinlikle ve kesinlikle sarı karta müdahale edemiyor. Bu konuda Merkez Hakem Kurulu Başkanı Serdar Tatlı'nın talimatı var. Her Süper Lig maçı, hatta birincilik maçı sonrası Serdar Tatlı, Merkez Hakem Kurulu Başkanı Serdar Tatlı VAR konuşmalarını oturuyor. Masanın başına dinliyor. Kim kimle ne konuşmuş? Hangi, hangi VAR hakemi gereksiz müdahalelerde bulunmuş veya müdahalede bulunmamış veya VAR hakemi, düdük hakemi yani maçın hakemi niye o konuşmayı dikkate almamış? Bunları dikkate alıyor. Velhasıl bugünkü maçta yani Beşiktaş maçında VAR hakemi kalkıp da müdahalede bulunsaydı belki e, eğrisi doğrusuna denk gelip kırmızı kartla adalet sağlanacaktı. Ama uygulanan olay o. O öyle değil, mevzuat öyle değil. E, bu doğrultuda belki de e, yanlış bir karara imza atıldı. E, yani orada kesinlikle Aytaç'a ikinci sarıda kırmızı kart gö- gö- gösterilmesi gerekiyordu ama mevzuat buna engel.